Uyuz hastalığı ülkemizde son yıllarda büyük bir artış göstermekte. Aslında tüm dünyada salgın halinde gözükmekte. Uyuz hastalığı bir parazit, insan derisinde, deri altında yaşayan, deri altında tüneller kazarak gezen bir parazit. Ve bu nedenle çok ciddi, şiddetli kaşıntı yapar. Ayrıca on beş yirmi yılda bir tüm dünyada salgın halinde gözükebilir. Erkek kadın ayrımı yapmadan toplumun her kesiminde gözükür. Özellikle toplu yaşam alanlarının olduğu yerlerde, yurtlarda, otellerde, tatil yerlerinde bulaşma riski daha fazladır. Toplu kullanılan eşyalar, yataklar nedeniyle bulaşma riski artmaktadır. Toplu yine aynı kıyafetlerin giyilmesi, aynı ortamda bulunma bulaş, bulaşma sebebidir. Ama mutlaka yakın temas olması lazım ve bu parazit kesinlikle insandan insana bulaşır. Evcil hayvanlardan ve doğadan bulaşması söz konusu değildir. Salgın halinde olduğu için bu ara tedavide çok zorlanmaktayız. Tedavinin çok ciddi şekilde, doktorun tavsiye ettiği şekilde ve yeterli dozda ve sürede yapılması gerekmektedir. Biz bununla ilgili hastalarımıza sürülecek ilaçları veya hapları veriyoruz. Bunların kullanım şekilleri tavsiyelerimizi söylüyoruz. Hastalar bunlara ne kadar çok riayet ederse o kadar tedavisi hızlı ve kesin olur. En çok vücutta, el bileklerinde, koltuk altlarında, genital bölgede özellikle erkeklerde, ayak bileklerinde, tüm vücutta kaşıntılı lezyonlar oluyor. Hastalar banyosunu yapıyor, kremlerini üç gün üstte sürüyor genelde. Ve tüm kıyafetleri tedavi sonrasında yıkatılmış, kaynatılmış olması gerekiyor. Yıkanmayan, kaynatılmayamayacak kıyafetleri de ya ütülemesini veyahut da bir kapalı poşet içerisinde bir hafta süreyle bekletmesini öneriyoruz. Bu şekilde özellikle evde bir kişide uyuz paraziti varsa biz tüm aile bireylerinin tedavi olmasını öneriyoruz. Yoksa hakikaten tedavi çok güçleşiyor ve sonuç almamız da zorlaşıyor. Batman'da da tüm Türkiye'de olduğu gibi uyuz vakaları çok fazla. Özellikle büyük şehirlerle temas olan hastalarda, büyük şehirlerden gelen, özellikle İstanbul'dan gelen hastalarda daha çok görüyoruz. Mevsimle çok bir ilgisi yok. Her mevsimde görüyoruz. Toplumun tüm kesimlerde, sosyoekonomik düzeyi düşük kesimler tabii ki daha fazla ama toplumun her kesiminde de biz bunu görüyoruz yani. E, mevsimle çok ilgisi yok ama uyuz kaşıntısının şöyle bir özelliği var. Uyuz kaşıntısı özellikle geceleri yatağa girince çok ciddi kaşıntı yapar. Gece uykudan uyandıran bir kaşıntı yapar. E, bu da hastaları hakikaten çok rahatsız eder. E, hastanın yaşam konforunu oldukça bozar. Mutlaka şüpheli bir uyuz vakası varsa arkadaşınızda, aile bireylerinde en yakın e, sağlık merkezine gidip tedavi desteği almak ve bu kişilere teması kesmek gerekmekte.